Merhaba arkadaşlar. Neden ikimiz sinirliyiz biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar bugün e, Toko, e, Toca Boca'ya gelen yeni kıyafetleri deneyip e, deniyor, deneyecektim. Kankam da bunları sıralayacaktı. Biz işte video çektik. Ses yok. Ses gelmemiş. O yüzden sinirliyim. Ama olsun. Baştan çektik. Evet. Konuğum Luna kankacığım. Hoş geldin. Hoş bulduk. Baştan çekeceğiz. Ee, zaten onun yarısında kaldık. Hepsini şey yapmadık. Şöyle dört tane falan giymiştim. Şimdi de baştan seçeceğiz. Şimdi üstten alta doğru başlayacağız. Şimdi ilk önce şundan başlayacağım. Hemen giyip geliyorum. Geldim kankişkom. Hoş geldin kankacığım. Evet böyle. Nasıl kanka? Böyle. Yani bunu mesela dışarıya çık çıkmak için giyersin. Evet. Normal bir kıyafet olduğu için yüksek bir puan vermeyeceğim. Ben buna beş veriyorum. Ay böyle güzel bir puan versin. Bence bu güzel. E sana beş veriyorum kanka. Buna bence şu yakışır. Kanka dur. Şunu bırak. Şunu giy. Ay, giy şunu. Heh, bu daha yakıştı. Ama kanka bu daha yakışıyor. Ya kanka o daha çok yakışıyor. Neyse kanka. Ay. Koy. Ay. Kanka bu arada sen saçlarını koyu kırmızıya boyatmışsın. Evet. Ee, şimdi diğerine geçiyoruz. Buna beş vermiştin değil mi? Evet beş verdim. Tamam. O zaman şunu geçiyoruz. Hemen giyip gel. Evet giydim. Arkadaşlar seslerimiz kötü gelebilir. Çok özür dileriz. Çünkü ikimizin de e, ikimiz de hastayız. O yüzden çok özür dilerim. Evet maalesef ikimiz de hastayız. E kankacığım bu da ev kombini. Bunu bunu bu sefer bu yakışmıyor. Bu sefer yine bu yakışıyor. Yine bu yakışıyor. Ay. Bu yakışıyor kanka, ne dersin? Bence kanka bir diğerini de denesene. Tamam. Aynen bu daha çok yakışıyor. Tamam. <clears throat> Ee, şimdi üstümdekiyle buna kaç puan veriyorsun? Şimdi kankam sen beni tanıyorsun. Ben e, sürekli gezen biri değilim. Aslında YouTube için geziyorum. Evet tamam. Senin videolarını katılıp geziyorum. Sen ne zaman YouTube hesabı açacaksın? Şey kanka müsait olursa açarım. Şimdi e, buna kaç puan veriyorsun? Şimdi kanka bu bence güzel. Bence bu güzel.
Hmm, buna ben kaç versem? Ben ev kombinlerini beğeniyorum. Bunu da beğendim. Ev ee, bunu ne yap biliyor musun? Şimdi bu sıcak bir ya. Mesela klimayı mesela işte ne diyorlar ya ona? Ney kanka? Şeye. Şöyle burada ısınıyorsun. Ney kanka? Yani burada ısınıyorsun ya, evi ısıtıyor. O ne kanka? İsmi aklıma gelmiyor ama siz anlamışsınızdır. Anlamışlardır. İşte onu o, mesela o diyelim onu açmıyorsunuz çünkü bana çok gelir. Böyle evde kalın kalın giyinmek için iyi bir şey. Bu muydu kanka? Evet. Ka- kaç veriyorum kanka? Kanka ben buna sekiz veriyorum. Buna beş, buna sekiz. Evet. Seçimlerin bayağı güzel kankacığım. Neyse, diğerini giyip geliyorum. Evet. <clears throat> Bunu giydim. Evet arkadaşlar, bence kanka. Dur kanka bir şey konuşayım. Bence bu kanka. Kanka bir beş dakika dursana. Kanka ben... Söyle kanka. Sen nasıl? Sen şişman gösteriyor kanka. Mont olduğu için kankacığım tabii şişman gösterir. Doğru. Ama sana güzel olmadı. Ben giyeyim mi? Ay giy ya. Çok merak ediyorum. Sen nasıl olacak acaba? Evet. Kankamın kıyafeti giymesini bekliyoruz. Kanka. Efendim, sen bunu nasıl giydin? Nereden kapanıyor lan bu? beş dakika bekleyin. Şunu bir, bir yardım edip geleyim ya. Evet. Kankacığım. Arkadaşlar sizce kankama mı daha çok yakıştı? Yoksa bana mı? Luna'ya mı bana mı? Hangimize daha çok yakıştı? Kanka bana daha çok yakıştı. Ya kanka bana daha çok yakıştı. Kanka yani bana daha çok yakıştı bence. Konuşsan kanka. Neyse ben üstümü giyiyorum. Kanka git giy. Gittim. Biraz sabır ya. Bence bana daha çok yakıştı. Sen nasıl bilirsin? Neyse. Şimdi geri oturayım ben yerime. Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki. Kanka, e, arkadaşlar bakın. Sabahtan beri ben burada geldim, tamam mı? Daha kamerayı açmadım. Bu gülmeye başladı. <laughs> Kanka.
Kanka niye gülüyorsun? Kanka. Koyun yapıyorsun. <laughs> Bu mu kanka? Evet. <laughs> Kanka. Efendim kankacığım. Canım kankacığım. Ne oldu kanka? Öpeyim mi? Neyse. Kaç veriyorsun kankacığım? Kanka. Bir daha şeyle şey yapsana. Taçla. Hmm, şu bence güzel oldu. Ne dersin? Evet, güzel olur. Ya sabır ya. Neyse kanka. Diğerine geçiyorum. Puanını ver hemen. Çok işte on veriyorum. <laughs> Neden on verdiğimi de biliyorum. Neyse. Gidip geliyorum. Evet, yine bir ev kombiniyle. Kanka bence bu uyku kıyafeti ya bence. Ya da pijama pijama yaparken şey. Evet. Pijama kıyafeti efendim. Ama ben çok beğendim. Ben buna hmm, yedi veriyorum ya. Tamam, orta. Buna ne yakışır? Bence buna bu yakışır. Yok, evet bu yakıştı gibi. Şu nasıl? Yok. <clears throat> Bence bu daha çok yakıştı. Ee, şunu da bir deneyelim. Bakın bu da oldu. Evet. <clears throat> Buna yedi vermiştin. Evet. Şimdi diğerine geçiyoruz. Şunu giyip geliyorum. Evet kanka geldim. Nasıl kanka? Şimdi e, şöyle bir şey diyeceğim. Ben gerçekten böyle etek etek kıyafetleri çok seviyorum. Zaten üstümden anlayacağınız gibi sürekli etek gibi şeyler giyerim. Ben bunu çok beğendim. Gerçekten beğendim. Ben buna buna sekiz veriyorum ya. Tamam, sekiz olur. Şimdi buna bence gider mi? Oo kanka bu oldu. Kanka. Bana lazım. Tamam kanka. Nereden aldın? Sonra söylerim sana. Tamam. Kanka şurada bir abi. Kanka sonra söylesene. Ee, neyse. Evet arkadaşlar bu kanka. Evet arkadaşlar bir sonraki kıyafetimizi giyip geliyorum.